Ramazan neymiş Ramazan? Ramazan ayı Hicri aylardan bir ay. Niye 11 ayın sultanı olmuş? 11 ayın sultanı olmasının sebebi Estağfirullah, Bakara suresinde Rabbimiz buyuruyor ki Şehru Ramazan ellezi unzile fihil Kur'an. Ramazan öyle bir aydır ki onda Kur'an indirildi. Kur'an indirildiği için Kur'an-ı Kerim 11 ayın sultanı şerefini almış. Kur'an indirildiği için Kadir Gecesi de onun içinde olduğu için Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı bir ay Ramazan'ın içerisinde ve biz o geceyi iple çekiyoruz. Çünkü 83 sene 4 ay kadar ibadet yapmış gibi bir gece ibadet yaptığımızda sevap kazanmak için inşallah. Oruç ayı aynı zamanda. Allahu Teala bir mekana kıymet verdiyse, bir zamanı kutsal saydıysa orada onu kutlamak neyle oluyor? Bizim dinimizde en güzel kutlamak oruçtur, kurbandır, namazdır, Kur'an'dır. İşte Ramazan ayında hepsi var. Oruç var elhamdülillah, Kur'an var, teravih namazları var. Bu akşam teravih namazını da inşallah hocalarımızla beraber nasıl kılınır, camide nasıl kılınır, evde nasıl kılınır onlara göstereceğiz. Oruçla beraber Kur'an ayıdır Ramazan. Kur'an'ı ne kadar çok indirirsek, hatim edersek, ne kadar çok elimizde tutarsak, Kur'an'a ne kadar çok arkadaş olursak Ramazan'ı o kadar ihya etmiş olacağız. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hadis-i şeriflerinde Men sâme ramadâne îmânen vahtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları affolunur. Ne kadar kıymetli bir şey. Ayeti kerime Bakara 184'te Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey inananlar! Sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Umulur ki korunasınız buyuruyor. Demek ki bizden önceki ümmetlere de oruç farz kılınmış.
Yahudilikte de oruç var. Hristiyanlıkta da oruç var. İbrahim Aleyhisselam da oruç tuttu. Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gelinceye kadar bütün peygamberlerin getirdikleri mesajlarda hiç şaşmayan bir ilke var. Nedir o? La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu hiç değişmez. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın kelimesi değişmez. Başka bütün dinlerde namaz vardır. Bütün dinlerde oruç vardır. Bütün dinlerde hac vardır. Bütün dinlerde kurban vardır. Ama bir kısmı değişti, tahrif edildiği için Allah yeni bir din gönderdi ve değişen dinlerden sonra en son hak din olan İslam geldi. İnne dine indallahil İslam. Allah katında yegane din İslam'dır. İslam ne demek? Müslüman olmak ne demek? Peygamber Efendimiz Müslümanı şöyle tarif ediyor. El muslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman diğer insanların, Müslümanların elinden ve dilinden salim olduğu, esenlikte olduğu kimsedir. Yani eline, diline, beline sahip olan kimsedir Müslüman. İşte oruç bize neyi anlatıyor? Oruç ne zaman başlıyor? Oruç imsak vaktinden iftar vaktine kadar yemeden, içmeden, cinsi münasebetlerden insanın kendisini tutması demektir. Orucu tutarak aslında biz kendimizi tutuyoruz, nefsimizi tutuyoruz. Gözümüzü haramdan koruyoruz. Kulağımızı haramı işitmekten, dilimizi haram söylemekten, elimizi şiddetten, ayağımızı harama gitmekten, kalbimizi fesattan, gıybetten, dedikodudan ve her türlü iğrenç hadiselerden uzak tutuyoruz oruçta. Oruç ayı gelince ne oluyor biliyor musunuz? İzâ câe Ramazan, şehru Ramazan, futtihat ebvâbul cenne ve gullikat ebvâbu cehennem ve sülsileti şeyatin. Ramazan geldiği zaman cennet kapıları açılır. Cehennem kapıları kapanır. Şeytanlar zincire vurulur. Şeytanlar zincire vurulur. Rabbim cennetin kapılarını bize açsın.
Cehenneme gidecek yoldan bizi yürütmesin. Şeytanları bize uydurtmasın. Nefsimize, elimize, dilimize, gözümüze, kalbimize hakim olmayı, sahip olmayı, onları kontrol edebilmeyi bize nasip eylesin. İşte Ramazan bize iradeyi, irade eğitimini öğretiyor. Her zaman yiyoruz, içiyoruz. Ama oruçluyken kendi bardağından suyunu içemiyorsun. Evindeki ekmeği yiyemiyorsun. Kimse görmüyor ama Allah görüyor. Melekler görüyor. İşte bize sabretmeyi öğretiyor. Paylaşmayı öğretiyor. Başkalarının halini, açların, fakirlerin, ulaşamayanların, midesi zil çalanların halini bize öğretiyor. Ekmeğin kıymetini, suyun kıymetini, simsiyah o bir tane zeytin tanesinin kıymetini bize anlatıyor. Ramazan gelince ruhlar arınmış olarak istediği şekilde vücudun baskısından kurtularak seyyaliyet kazanıyor. Manevi iklimlerde güzel manalara seyahat ediyor ve gönlümüze hep iyi duygular geliyor. Kötülükten uzaklaşıyoruz. Şeytana, nefse uymaktan uzaklaşıyoruz. Ne büyük bir mevsim geldi. Hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. İslam alemine, insanlığa barış getirsin, huzur getirsin, hepimize neşe getirsin inşallah. Sevgiyle, hürmetle, saygıyla bayramlara erdirsin diyorum. İlk telefonumuzu ilk sahurda ilk önce alıyoruz. Telefonlarla beraber hediyelerimiz de var. Birbirinden çok daha kıymetli ama bolca hediye var. Her sahurda bolca hediye var. Kaç tane hediye veriyoruz biliyor musunuz bir gecede? Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Beş mi? Altı mı? Yedi mi? Bugün 7 tane hediyemiz var. Allah'ın izniyle inşallah. Evet, ilk telefonumuzu alalım. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, esselamu aleyküm hocam. Hayırlı sahurlar. Türkiye'nin en güzel kanalı, en güzel programı. Evlerimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kanal 7'nin 30. yılını da kutluyorum. Akşam çok güzel seyrettik hocam Kanal 7'nin 30. yılını. Ben tebrik ediyorum sizleri.
Sağ ol kardeşim.
Allah sizleri başınızdan eksik etmesin. Ben Adana'dan arıyorum.
Evet.
Adım Çiğdem Avcıoğlu. Nasılsınız hocam?
Allah razı olsun Çiğdem Hanım. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar. Sofralarınız bereketli olsun. Sağlık, afiyet diliyorum. Rabbim tamamına erdirsin inşallah.
Amin. Amin hocam, sizinle beraber Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Sizin gibi böyle güzel programlar yapan bir kanalı seyretmek bizim için onurdur, şereftir.
Estağfurullah. Buyurun efendim.
Hocam benim zekatla ilgili bir sorum olacak.
Evet.
Vefat eden kişinin zekatını bizler vermeli miyiz? Ramazan'da vefat eden kişinin zekatı verilir mi? Bizler vermeli miyiz? Bir de ben tesbih çekerken sağ elimle çektiğim zaman bazen sağ elimle çekmediğim zaman sol elime alıyorum. Hani sağ elim yorulduğu zaman sol elimle çekiyorum. Sol elle tesbih çekmenin hükmü var mıdır İslam'da? Ben bunları soracaktım hocam.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi Çiğdem Hanım, zekat Ramazan'dan Ramazan'a verilirse güzel olur. Ancak her gün zekat verebiliriz. Zekatımızı malımızın haceye ihtiyaç, havaycaya ihtiyaç dediğimiz, yani asli ihtiyaçlarımızdan çıktıktan sonra 80 gram altın değerinde bir malımız artmışsa ve üzerinden bir sene geçmişse bunun %2,5'unu zekat olarak veriyoruz. Bir insan ölmüş, daha önce zekatını vermişse bunun zekatı verilmez. Ama üzerine borç olarak bir yıl geçmiş zekatını henüz vermemiş de o zaman ölmüşse Ramazan'da, o zaman onun zekatını veririz. Biliyorsak, bize para bırakmışsa. Para bıraktıysa verilir ama para bırakmadıysa ölen bir kişinin zekatını oğlu kızı isterse, imkanı varsa bunlar verebilir. O son yıla ait. Daha öncekileri bilip bilmemeye bağlı. Ama esas olan bir insanın hayattayken zekatını her sene üzerine farz olan zekatı hesap ederek vermesi önemli. Bunu vermediğimiz zaman namaz gibi. Zekat çok kıymetli bir şey. Çok büyük bir ibadet. Vermediğimiz zaman haram işlemiş oluruz. Fakirin hakkını yemiş oluruz. O yüzden zekatı iyi hesap edeceğiz, soracağız. Ne kadar zekat vermem lazım? Onu fakire, fukaraya bir yıl içerisinde dağıtabiliriz veya toptan verebiliriz. Birincisi bu. İkincisi, tesbih çekerken sağ elle tesbih çekmek gerekir mi? Sol elle olsa bu kabul olur mu diye sordunuz. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam tesbihle ilgili bize çeşitli dualar söylemiş. Bir de her farz namazın ardından 33 defa Sübhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa da Allahu Ekber deyiniz buyurmuş. İşte bu 33'leri şaşırmamak için ashab-ı kiram ve Peygamberimiz parmaklarıyla sayarlarmış. Şöyle parmak boğumlarımız var ya. Subhanallah, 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 Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillah gibi 33 defa Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber. Parmakların haricinde diyelim ki 100 defa, 500 defa tesbih çekeceksiniz. Onları neyle hesap etmişler? Onları da düğümlerle.
İplere düğümler atmışlar, düğümlerle yapmışlar. O zaman tesbih bu kadar gelişmemiş. Veya yiyeceklerde taşlarla onları hesap etmişler. Ama şimdi bizim elimizde tesbih var. Enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bununla mümkün mertebe çekiyoruz. Ama bu yoruldu. Esas olan kalbin ve dilin söylemesidir. Onu eliniz size yardımcı oluyor. Sayı tespitte yardımcı oluyor. Mahsuru yok. Sol elinizle de sayabilirsiniz ve tesbihinizi çekebilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.